Ceofix.com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba. Bu videomuzda Ghosting Monitor nedir? Ghosting Monitor nasıl test edilir konusuna değineceğim. Monitörde gölgelenme nedir? Gölge testi nasıl yapılır? Monitördeki gölgelenme nasıl düzeltilir şeklinde başlıklarımız olacak. Ghosting, hayalet görüntü olarak da adlandırılan bir sorundur. Ekranda hareket eden bir şeyin ardından bulanık bir gölge görüyorsanız bu monitör gölgelenme efektidir. Arkadaşlar, monitörde gölgelenme herhangi bir ekranda meydana gelebilecek sık görülen bir sorundur. Monitör yanması gibi benzer bir sorunların aksine monitör gölgelenmesi monitörünüzde kalıcı etkilere neden olmaz. Ancak özellikle yüksek grafikli oyunlar veya çevrim içi atıcı oyunları oynarken görülebilir ve can sıkıcı bir durumdur. İster LED, ister LCD'niz olsun, gölgelenme her ikisinde de olabilir, fark etmez. Monitör gölgelenmesi genellikle ekranınızın fiziksel LED LCD panelinin pikselleri hızlı hareket eden görüntülere aynı oranda yanıt veremediğinden oluşur. Monitör ile gerçek görüntü arasındaki tepki hızında bir gecikme olduğunda arkasında aynı görüntünün piksellerinden oluşan bir iz bırakır. Monitör gölgelenmesinin nasıl olduğunu gösteren bir videoyu şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Başlığımıza gidelim. Ghosting Monitor nedir? Ghosting Monitor nasıl test edilir? Burada sizinle bir video ve resim paylaştım. Bakın arkadaşlar, monitör gölgelenmesi budur. Videoyu açtığımızda da net bir şekilde görebileceksiniz. Bakın. Durduruyorum. İşte bu monitör gölgelenmesidir. Peki bunu nasıl test edebiliriz? Benim monitörümde gölgelenme oluyor mu? Ne yapmam lazım? Gibi çözümlerine ve testine gelecek olursak herhangi bir sorunu çözmenin ilk adımı sorunu teşhis etmek olduğunu biliyorsunuz. Bu sebeple ilk baştan tarayıcımızda teste gideceğiz. Yine sayfamızda videonun altında bakın arkadaşlar, tarayıcınızda Ghosting Monitör gölgelenme test sayfasına gidin. Altında bir link var. Buraya tıklıyoruz. Arkadaşlar, burada monitörümüzde gölgelenme var mı yok mu test ediyor. Bir süre bekliyoruz. Eğer her şey yolunda giderse şu ekran görüntüsünde olduğu gibi ready olarak göreceksiniz. Turuncu bir yazı çıkarsa burada yapmanız gerekenleri göreceksiniz. Ben de şu anda Testi başarıyla tamamlayamayacağını düşünüyorum. Evet, tamamlayamadı gördüğünüz gibi. Çünkü diyor ki bana bütün uygulamaları ve tarayıcı sayfalarını kapatın. Benim şu anda kaydedicim olduğu için bu testi tam anlamıyla gerçekleştiremiyorum. Lakin burada yaptığım bir test var. İşte test sonucunu da sizinle sayfamızda paylaşmıştım. Şimdi gelelim arkadaşlar. Burada testimizi yaptık. Bize sonuçlarını gösterdiler. Ne yapmamız gerekir? Bunları nasıl düzelteceğiz? Öncelikle monitörümdeki gölgelenmeyi nasıl düzelteceğiz derseniz adımlarımızı tek tek tamamlamanız gerekiyor. Şöyle ki, öncelikle monitör kablonuzu kontrol edin. Tabii ki bu masaüstler için geçerlidir. Monitör kablonuzun sıkıca takılı olduğundan emin olun ve monitör kablonuzun sağlam olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Bir diğer adımda bilgisayarınıza bağlı diğer cihazları kontrol etmelisiniz. Bazen klavyeniz veya hoparlörünüz gibi PC'nize bağlı diğer cihazlar monitörünüzün işlevini etkileyebilir. Bu bir yakınlık sorunu olabilir. Yani monitörünüzü bu cihazlardan uzak tutmanız yeterlidir. Veya bu cihazların bağlantısını birer birer kesebilir ve ekranınızda hala hayalet görüntü ghost olup olmadığını test edebilirsiniz. Kablosuz cihazları da kontrol ettiğinizden emin olun. Cihazlarınızdan biri gölgelenme sorununa neden oluyorsa onu monitörünüzde aynı anda kullanmamaya çalışın. Monitörünüzün görüntü ayarlarını da tamamlamalısınız. Şöyle ki gölgelenme sorunundan sorumlu olan ana faktör yenileme hızı ve yanıt süresidir. Ekranınızın gölgelenmesini önlemeye yardımcı olan daha yüksek yenileme hızı ve daha düşük yanıt süresini elde etmek için monitörünüzün ayarlarınızı değiştirmelisiniz arkadaşlar ve ekran yenileme hızını ayarlamalısınız. Monitörünüz değişken yenileme hızlarını destekliyorsa monitör gölgelenme sorununu çözmek için daha yüksek değere ayarlayabilirsiniz. Oyun ekranınızın yenilenme hızı 60 Hz'den düşük olmamalıdır. Tepki süresinin de 10 milisaniyeden çok uzun olmadığından emin olmalısınız. Ekran yenileme hızını nasıl değiştiririz arkadaşlar? Bunu videomuzun sağ üst köşesindeki info butonuna tıklayarak bulabilirsiniz. Lakin hızlıca göstermek istiyorum. Ekran kısmında gelişmiş ekran ayarları. Bakın arkadaşlar, ben de 165 Hz'de ayarlı kullanabileceğim dinamik var ve 82 Hz var. Bu yüzden buradan ekran hızını değiştirebilirsiniz. Diğer adımlarımıza geçelim. Olasılıklar başka neler var? Grafik sürücünüzü güncelleyebilirsiniz. Ekran gölgelenmesinin GPU'dan değil monitörden kaynaklanan bir sorundur. Lakin yine de grafik sürücünüzü güncellemeyi deneyebilirsiniz. Monitörünüzün gölgelenmesine neyin neden olduğunu belirleyemediğinizde bunu yapmak iyi fikirdir. Çünkü genellikle monitör gölgelenmesi de dahil olmak üzere birçok görüntü sorununu bu güncelleme düzeltebilir.
Veya önleyebilir. Son adımımızda video bağlantı noktanızı kontrol etmelisiniz. Monitörünüzün video bağlantı noktası arızalıysa muhtemelen ekranınızın gölgelenmesine neden olabilir. Sorunlu bileşeni belirlemek ve değiştirmek çok zor olduğu için monitörünüzü yerel bir onarım mağazasına götürmenizi öneririz. Yani bir servis sizi bekliyor arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda Ghosting Monitör, hayalet görüntü nedir, nasıl test edilir, nasıl çözülür sorunlarına değindik. Daha fazla bilgi için web sayfamız www.ceofix.com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.